Sürmek fiili. 1. Put on.
Sürmek. 2. Take time.
Sürmek. 3. Drive. Ve şimdi örnekler Mesut Bey ile.
Ben her gün elime krem sürüyorum.
Ben her gün krem sürmüyorum. Sadece pazar günü. Ben krem sürmüyorum.
Arkadaşlar, bu film çok uzun. 3 saat sürüyor.
Oh, galiba Hint filmi. Bu video kısa. Sadece bir dakika sürüyor.
Ben her gün 50 kilometre araba sürüyorum.
Çok uzun. Çok uzun.
Evet hocam.
Ben her gün araba sürmüyorum. Metro var. Ben araba sürmüyorum.
Peki siz araba sürüyor musunuz?
Siz arabada krem sürüyor musunuz? Cevaplar aşağıda. Bekliyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.